Selamlar arkadaşlar. Bugün Ethereum hakkında konuşacağız. 2021 yılının geri kalanında olabilecekleri tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoda anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Öncelikle Ethereum'da fiyatın yazın sakinleşebileceğini daha önce konuşmuştuk. Burada küçük bir yükselişimiz oldu. 1700 dolarlardan 3200 dolarlara geldik ama daha önceki 4400 dolarlık peak'e ulaşamadık. Yani yaz hemen hemen sakin geçti diyebiliriz. Hatırlarsanız Ethereum bunun gibi ana yükselişlerini genelde yılın ilk çeyreğinde yaşıyordu. Hatta ikinci çeyreğine kadar uzayabiliyordu. Yazları da genelde sakinleşme görüyorduk. Burada yani sakinleşmesi gayet de yükseldik diyebilirsiniz ama yaza girmeden önce fiyatımız daha yüksekti. Hala bu değerlere ulaşamadık. Bu fiyatın yazın sakinleşme fikri Ethereum'un 90 günlük yatırım getirisine dayanıyor. Bunun hakkında tekrar ayrı bir videoda yapacağım. 90 günlük yatırım getirisine baktığımızda yazları genelde en düşük hali oluyordu. Yani Haziran'da Ethereum alıp da 90 gün bekleyip Eylül'de satarsanız geçmişte gördüklerimize göre pek de karı olmuyordu. Mesela Ethereum burada Haziran ayında ortalama 2400 dolar civarındaydı. Burada alım yapıldığında Eylül'de genelde 2500-3000 dolar gibi bir değer görüyoruz sayılıyor. Yani yatırım getirisi hemen hemen 1 oluyor. Fiyatın pek de bir farkı yok. Tabi bu ortalama 1'di. 1,5 olur veya 0.75 olur fark etmez. Genel olarak bize pek de getirisi olmuyordu. Ethereum bu yükselişine Ocak ayında ortalama 700 dolar civarında başlamıştı. Ocağın sonunda da ortalama 1400 dolar civarına gelmiştik. Yani 2x yapmıştı. Şubat'ta da aşırı değerlenmenin tekrar bir akümülasyon evresi oldu. Bunu Ethereum için hazırladığım logaritmik regresyon bandında daha iyi anlatabilirim. Burası bizim Ethereum'da akümülasyon evremizdi. Burası tekrar akümülasyon evresi. Burası da aşırı değerlenmenin tekrar akümülasyonu. Zaten bunun sonrasında da bu yükselişi gördük. Şu anda da geçmişte gördüğümüz bu evreye benzer bir evrede olabiliriz veya buna. Çünkü buralarda olduğu gibi güncel durumda yükseliş gördük. Sonrasında 20 haftalık SMA'ye geldik. Hatta biraz altına düştük ve üzerine çıktık. Eğer bu sene sonu 10.000 dolarlara gidersek hiç problem değil. Buna hiç kimse itiraz etmez. Fakat bu değerlerde bir süre daha takılma senaryomuzu unutmamamız lazım. Mesela buradaki yükseliş size çok aniden gelmiş gibi görünebilir. Fakat burada bir yıllık tekrar akümülasyon evresinden sonra gelmişti. Ayrıca burası da ortalama yarım yıl sürmüştü. Hatta buradaki evreyi bar pattern'la alıp güncel durumla eğer karşılaştırırsak şöyle bir baktığımızda bunu alıyorum. Buradaki akümülasyonun başladığı yere koyuyorum. Buraya böyle baktığımızda belki de Ocak 2022'ye kadar bir sonraki büyük yükselişi yaşayamayacağız. Bütün bunlar Bitcoin'in 20 haftalık SMA'ye tutunup tutunmamasına bağlı. Bitcoin de bence yakın bir zamanda tutunmalı ya da bir 3 ay daha altına Ethereum'da da Bitcoin'e bağlı olarak belki de burada aynı bir evrede olabiliriz. Birkaç ay daha hemen hemen aynı değerlerde takılır. Ondan sonra da ciddi bir yükseliş yaşayabiliriz. Ayrıca Ethereum'un Bitcoin karşısında en büyük hareketini yılın birinci çeyreğinde yaptığını biliyoruz. Aynı şekilde her yılın dördüncü çeyreğinde de düşüyor. Bu nedenle ben şahsen bir süre daha 1700 dolarla 4400 dolar arasında bir yana gidiş bekliyorum. Daha önce bu tekrar akümülasyon evrelerinde çok büyük düşüşler gördüğümüz olmuştu. Hatta buradaki düşüşlere baktığımızda mesela burada ortalama ne yaptığımıza bakarsak ortalama %67 %68'lik bir düşüş yaşamışız. Aynı şekilde buraya da baktığımızda buradan buraya ortalama %65'lik bir düşüşümüz var. Güncel durumda da ne kadar düştüğümüze bakarsak burada 4400 dolarlık peak değerimizden buraya ortalama %60'lık düşüş yaşamışız. Yani gayet normal bir durum. Bu nedenle Ethereum'da 4400 doları aniden geçebileceğimizi pek düşünmüyorum. Bu sene mümkün mü derseniz tabii ki de bu ihtimalimiz her zaman var. Peki bu sene 10.000 dolar olur mu derseniz pek zannetmiyorum. Ama 2022'de 10.000 dolar olma ihtimalimiz çok daha yüksek. Şahsen bu piyasa döngüsünün sonunda Ethereum'un aşağı yukarı 10.000 dolarlara ulaşacağını düşünüyorum ama bunu 2021'de yapacağını sanmıyorum. Yani piyasa döngülerinin uzadığını düşünürsek bu piyasa döngüsünün peakini 2021'de göreceğimizi sanmıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.